Arkadaşlar merhaba. Benim adım Emrah. İzmir Karaburun'dayım şu anda. Şişman Fitness Hocası adı altında bir hesap açtım. Bu hesabı aktif hale getirip sizlerle uzun bir birliktelik yaşamak istiyorum. Neden hesap adım Şişman Fitness Hocası derseniz, arkadaşlar ben şu an şişmanım ve fitness hocasıyım. Hem şişmanım hem fitness hocasıyım. <laughs> O yüzden ya bence çok mantıklı bir isimdi. Ege Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği mezunuyum. Ee, İzmir'de birçok spor salonunda çalıştım ve ikinci kademe fitness antrenörüyüm. İşte yanında da spinning, pilates, gymnastic, bosu vesaire bir sürü de yan branşın eğitim sertifikalarına sahibim. Karaburun'da da buradaki spor salonunda antrenörlük yapıyorum. Bu e, hesaptaki amacım aslında ben kendi salonumu açmak istiyorum artık. Vaktinin de geldiğini düşünüyorum. Daha önce burada bir pilates salonu işlettim. Çok keyifliydi. Ee, bir ara bu işlerden elimi eteğimi çektim ama tekrar sahalara dönmek istiyorum. Çünkü artık motiveyim. Ee, bu süreçte salonumu açmak için böyle yağlı yağlı, e, göbekli göbekli salon açılmaz tabii ki de. Bir şeyler göstermem lazım insanlara. O yüzden bu hesapta nasıl doğru kilo verilir, nasıl doğru beslenilir, nasıl motive olunur, sizlere bunu anlatırken de aynı zamanda insanlara bir bir şeyler sunmuş olacağım. Gelmek isteyen üyelerime. İkincisi de yani en çok istediğim şey şu. Ben bir birkaç kişinin hayatına e, bir şeyler katmak istiyorum. Yani e, yerinden kalkmayan, harekete geçmeyen insanların harekete geçmesini sağlamak istiyorum. Mutsuz olan insanların mutlu olmasını sağlamak istiyorum. Çünkü kilonun ne kadar kötü bir şey olduğunu çok yakından anladım arkadaşlar. Kilo kötü bir şey. Kilolu insanların halini de şu an benden daha iyi anlayamaz kimse. O yüzden onların yanında bir arkadaş olmak istiyorum. Yollarında bir yoldaş olmak istiyorum. Çok zor değil. İnanın çok zor değil. Yani lütfen artık bir adım atın. Biliyorum, farkındayım. Ee, zaten insanların hepimizin ya bir hayatla mücadelesi var. Bu mücadelenin içerisine bazen bu mücadeleyi dahil etmek istemiyorsunuz. Çok zor geliyor biliyorum ama inanın bunun sonucunda çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Yani kendinizi seveceksiniz tekrar. Biliyorum yani ben mesela şu an sevmiyorum kendimi. Mutlu değilim. Aynaya baktığım zamanki Emrah'ı beğenmiyorum. Eskiden çok beğeniyordum. E, hal böyle olunca insanlar da beni beğeniyordu. E, çok keyifli bir hal oluyordu bu zamanda. Yani beğenilmek çok güzel bir şey. Ama şu an ben beğenmiyorum kendimi. O yüzden eminim ki siz de beğenmiyorsunuz. E, Yani bırakın şey palavralarını ya. Kilo sana çok yakışıyor vesaire. Abi öncelikle sağlık. Sağlıksal sıkıntılar oluşuyor kiloyla beraber. Biliyorsunuz zaten bunları uzun uzun anlatmama gerek yok. Bir şeyler öğrenmek istiyorsanız nacizane benim bildiğim bilgileri size aktaracağım ve siz de inşallah faydalanırsınız bundan. İnşallah birkaç kişiye dokunurum ve o insanların hayatında bir yer edinirim. Sonra benimle beraber kilo veren insanlarla inşallah aktiviteler yaparız ileride. Dağ yürüyüşleri yaparız, işte bisiklet turları yaparız, piknikler yaparız. Daha öncelerinde bunları yapıyorduk biz. Ne güzel oluyordu. Ee, şu an güncel formum arkadaşlar ya fazla kötü. Yani benim boyum bir seksen üç. Ee, kilom yüz otuz dörtlerde şu anda. Çok fazla yağ oranı var vücudumda. Bu yağ oranını atmak, kaslarımı tekrar ortaya çıkarmak istiyorum şu anda. Ee, bakalım bir hedef var. Benim idealim doksan ile yüz kilo arası kaslı hali. Bu kiloya tekrar ineceğiz. Bu süreci de sizinle birebir de paylaşacağız. İşte arkadaşlar güncel formum bu şu anda. Benim için rezil bir durum. Nefret ettiğim bir haldeyim şu anda. Çok fazla yağ oranı var vücudumda. Bu oranı yok edeceğiz birlikte. Tekrar kaslarımızı göstereceğiz. Şu yağlardan kurtulacağız arkadaşlar. Bunlar ölüm demek, ölüm. Bunlarla hayata devam edersek ölürüz. O yüzden lütfen siz de artık yerinizden kalkın ve bir şeyler yapın. Ee, arkadaşlar çok zor değil. Birlikte başaracağız bunu. Hiç merak etmeyin. Ee, nasıl diyelim kapanışımızı? Arkadaşlar mutlu kalın, sağlıkla kalın ve hoşça kalın. Görüşürüz.